Gavs. Gavs-ı Ceylani. Adam denizin ortasına kurtarır. Havada kurtarır. Allah'ın izniyle. Ya Gavs dedim mi Gavs-ı Ceylani? Hemen gelir ha. Kaç kere denemişim ha. Havada düştük düşeceğiz. Küt iniyoruz aşağı, pat çıkıyoruz yukarı. Hayatımız uçaklarda geçti. Oku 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 bak. Durmuyor. Ya Gavs dedim mi Gavs Ceylani gelir. İmam Rabbani de onun büyüklüğünü söylüyor. Allah'ın izniyle. Tutarlar havada uçağı tutarlar. Sen merak et. Bana hurafeci hoca derler. Sensin hurafeci. Sıkıştın mı putlara tapıyorsun. Serseri. Sıkıştın mı farelere tapıyorsun. Biz Allah'ın dostuna Allah ona yetki verdiği için. Çünkü kendi söylüyor. Benim ismimle çağırın gelirim. Allah.
Adam bakıyorsun gidiyor türbeye tapıyor. Vesile diyor, vesile. Böyle anlıyorlar vesileyi. Vesile biri aracı koymak efendim. Allah Allah kendisi arasına aracı koyuyor efendim. Vesilenin yol olduğunu bilmiyor. Vesile aracı demek oluyor. Öyle anlatıyorlar.
Evet.
Halka öyle anlatıyorlar. Hocalarla ben münakaşa ettim bunu. Vesile diyor, vesile aracı koyacaksın diyor. Sen Muhittin Arabi aracı yapacaksın diyor. Gavs-ı Azam'ı aracı yapacaksın diyor. Bak adam anlatıyor şimdi.
Sen kimsin direkt Allah Allah.
Uçağa bindik diyor.
<laughs>
Bak şimdi hoca anlatıyor bunu. Uçağa bindik diyor. Uçak diyor sallandı. Ne yapacağız? Allah'a yalvardım diyor. Gene bir şey olmadı diyor. Uçakta düzelmedi diyor.
Düzelmedi.
Yetiş ya Gavs-ı Azam dedim. Uçak tamamlandı dedi. Böyle anlatıyor. Vallahi de billahi. Yani bu halk bunu anlasın. Hangi hocaların peşine gittiğini bilsin. Kimi dinlediklerini bilsin. Allah'a yalvardım diyor. Yetişmedi. Yetiş ya Gavs-ı Azam dedim. Yetişti, uçak durdu. Rahatladı. Şimdi bunu böyle anlıyor.